Salih abi senin tabletin mi?
Hayır ya.
Gel gel beraber oynayalım, gel gel. Gel beraber oynayalım.
Yine gel.
Tolga abi. Senin bana yaptığın V P N var ya.
Ezik.
Ben onu açtım gene olmadı. Tamam mı? Geri yükledim olmadı. Gene bozuldu. Sonra başka bir V P N yükledim, o daha iyi.
Olga. Sıcak ya.
Şimdi söyle.
Nasıl içeride?
İçeride yani.
<laughs>
Eve çık benim güneş içeride.
Evet.
For those that don't know. Bir türlü bela versin. Beni nasıl yakaladı? Nasıl kovaladı gördün mü?
Kolum acıdı.
Evde bizi kovalarsa ölürüm.
Kollarım falan morardı benim.
Kollarındaki morardı.
Camı açabiliyorum.
Kollarım deli.
Benimki hepsi
İşte
Bembeyaz.
Nerede adam?
Dışarı.
Hemen çık istersen. Yarın baba.
Ben korkuyorum nerede diye.
Görüntüsü ben
Orada. Orada.
Haberin var mı?
Nerede?
Kapıma ya.
Oradayla.
Metin abi aradık beni. Yetişemedik. Sonra Mesut'la konuştum.
Nereye gitti?
Metin, Metin abi Metin abi şey filmi var.
Nereye gitti? Orada.
Nişanı var.
Yine kovalamasın, ben bakmıyorum.
Ben bizi alalım dedi. Amcam
Geliyor mu?
Bırakacak bulamadım anne dedi.
Ben arkama dönünce bu geliyor.
Ben dedim bırak madem dedim. Kalacak mısın? Gelecek mi dedim belli.
İyi ben bakayım. Bir yere. Orada! Orada yine oraya geldi.
Gitti.
Kayboldu. Ay.
Kocan da gitti gezmeye tatile.
Ay,
Kocan da mı tatile gitti? İşte çalışmıyor kocan.
Nişana gitti nişana.
gitsene gitmiyor.
Amcasının nişanına kız.
Her şey gidiyor ya. Bir eksik kalıversin.
Ben
Geliyor. Geliyor.
Tabii yaparım. Bir gidin
Çok hızlı geliyor.
Ver onu oynama.
<laughs> Arkadaşlar çok korkunç bir oyun.
O uşakta.
Arkadaşlar siz bunu sık. Aa, toka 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 mama. Toka toka toka. Ya ben bunu oynamak istemiyorum ya. Çok korkunç. Annem. Annem.
Salih.
Orada.
Nerede? Oradaydı. Oradaydı.
Kapat dedim, kurur dedim biraz.
Kanka.
Nerede adam?
Dökülür masada.
Gel buraya gel.
Ay size.
<gasps>
Hala gel gel.
Nerede?
Fazla seviyorum.
Hiçbir şey yok Halime.
Gel buraya gel.
Ha ya ben de oynayabilir
Tamam.
Anne bunları gel. Anne.
miyim?
Ben yiyeceğim.
Bunların yiyeceği bir şey yok. Hamurla bu var. İşte yemezler istemiyorum.
Bize yok mu ondan?
Gel buraya gel. Buraya gel.
Böyle böyle bak şimdi şaka bakın böyle.
Baba beni koru baba.
Çatıdaydı bu arada.
Ben aldım neydi?
Çatıdaydı.
Bir dakika.
Nasıl batık ya?
Ya sus sus.
Buraya geldi. Buraya geldi. Evet.
Benim tabak götürün bekle.
Orada, orada. Hayır, gelme.
Gelip
Gel. Arkama gel.
ya bu.
Bu arada arkama geçerse çok kötü olur. Ya neredesin?
Dükkanı düzeltiyorum.
Hı hı.
Sırtımı.
Merve'yle.
E bize niye yok?
Siz de yiyeceksiniz gel.
Ha. Orada yine ya. Bak çocuk seni döverim. Arkadaşlar.
Çok korkunç. Bu oyunu oynayayım yine arkadaşlar.
Aa, baba.
Bu arada dünyanın en korkunç oyunu.
<laughs> Evet. Diyorlar ya ki çok korkunç bir
Korku çilenin gibi vallahi billahi.
virüs biliyor musunuz? Arkadaşlar.
Bir şey var.
Elinde bir şey vardı.
Çak mı?
Arkadaşlar yine buraya geldi. Çıkın. Annem.
Zaten bu çılığa benziyor.
Hayır.
Bak şunlar geldi. Şunlar çok güzel.
Sen çünkü alamadın. Ya sana nasıl bunlar var?
Ama benim hep güzel.
Ya sana
Bunlar yeni moda. Bak çok güzel.
ama bunlardan sana nasıl var? Bir dakika versene. Versene bir. Yani çok güzel ya. Ben ondan
Sende var mı?
Kaç?
ben de